Değerli kardeşler merhabalar. Ee, son siyasi gelişmeleri izliyoruz hep beraber. Sizler gibi bizler de izliyoruz. Arkadaşlar, Meral Akşener oyunu kuruyor açıkçası. Meral Akşener oyunu kuruyor. Sağlı sollu atak geliştiriyor. Top kaptırdığında pres yapıyor. Yani İstanbul takımı, Anadolu takımı görüntüsü var. Diyeceksiniz ki şimdi e, arkadaşım karşı tarafta Recep Tayyip Erdoğan var. Meral Akşener oyun, yani Tayyip Erdoğan gibi siyasi dehanın karşısında nasıl oyun kuracak? Arkadaşlar aslında kısmen doğru söylüyorsunuz ama bir sıkıntı var. Tayyip Erdoğan sağlıkla ilgili sorunlarının olduğu belli. Arkadaşlar sağlıkla mücadele etmek zordur. Gerçekten sıkıntılı bir konudur. Yani hepimizin başına gelir. Yani dişiniz ağrısa artık öbür tarafta dünya yanmış umurunuzda olmaz. Şimdi Erdoğan gerçekten sağlıkla ilgili problemleri var. Bunun dışında pandemidir, seldir, yangındır, idlib meselesi, Afgan meselesi, İran, Rusya, Avrupa, Amerika. Sedat Peker çok büyük bir alan kapladı son dönemde. Gerçekten işi çok zor. Yani bu olayların on tane, yirmi tane hadise var. Hadi birine oyun kurdu, ikisine oyun kurdu. E, sağlık e, problemleri var, elverişli bir e, yaşam standardı yok. Öyledir yani. Başınız ağrısa dünyayı görmezsiniz. E, yetişemiyor, yetişemiyor arkadaşlar. Gayet makul ama bu bir eleştiri değil. Gayet normal. Yani ülke meseleleri hakikaten enflasyon bir taraftan, Merkez Bankası konusu var sıkışmış, e, boş bulunup bir açıklama yapmış, faiz indirilsin mi kaldırılsın mı, market zamları var, yine doğru bilgilendirilmiyor, gene soğan depolarına, kışlık soğan depolarına baskınlar yapılıyor. Yani akla uygun hareket edilmiyor. Şimdi içinizden bir tanesi de çıkar der ki ya kardeşim koskoca AK Parti var arkasında, yani Tayyip Erdoğan tek başına mı parti oyun kurar? O da niye kuramıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sarı kart görmüş futbolcu gibi, faullü dalmış futbolcu gibi hareket ediyorlar arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, AK Partili kurmaylar sarı kartla oynayan futbolcu gibi hareket ediyorlar. Yani inisiyatif kullanamıyorlar. Her, yani her an yanlış bir hat, inisiyatif kullandıklarında e, çok tehlikeli işler oluyor. Yani her şey Tayyip Erdoğan'a danışılarak olduğu için, parti böyle yapılandırıldığı için diğer yöneticilerin herhangi bir karar verme yetileri yok. Karar veremiyorlar. Dolayısıyla da o zaman ortalık boş kalıyor arkadaşlar. Muhalefete kalıyor. Muhalefette de söz ve itibar problemi vardı. Şimdi aşıldı Meral Akşener'le. C H P'nin öyle bir sorunu vardı. Yani politika geliştirememesi, ekonomiyle ilgili bilgisiz insanların olması, yani ekonomik yönden abanamaması AK Parti'ye C H P'yi boşa düşürmüştü. Bunu ekonomik yönden yine zayıf İYİ Parti arkadaşlar. Yani ekonomi konusunda yine herhangi bir projeleri yok ama Meral Akşener'in kadın oluşu, geçmişten devletle olan bağı, bagajının temiz olması, toplumla barışık olması, şu anda bir de çalışıyor olması, yani halkın içinde dolaşıyor olması, gece gündüz emek veriyor olması, İYİ Parti bu açığı bu saydığım konulardan dolayı kapattı arkadaşlar. Sonra geldi geldi bu böyle üç beş üç beş gittiler gezdiler. Şu anda İYİ Parti'nin oylarını yüzde yirminin üzerine, inisiyatif de Meral Akşener'e geçti bu hadiselerin sonunda. Yani Meral Hanım şu anda resmen oyun kuruyor. Rakipleri de bu oyun alanında oynamaya çalışıyorlar. Geriden takip ediyorlar. Ee, size şu kadarını söyleyeyim. Bu böyle uzun uzadıya devam etmez arkadaşlar. Bu böyle uzun sürmez. Belki bir ay, belki iki ay daha ekonomik koşulların daha zorlaşması, AK Parti'nin ve Erdoğan'ın itibar yönünden bir tık daha zayıflaması ile ortaya şöyle bir sahne çıkar tahmin ediyorum. Meral Hanım arayı açabilir arkadaşlar. Hem AK Parti'ye hem de C H P'ye arayı açabilir. Tamamen inisiyatif e, Meral Hanım'a geçebilir diye tahmin ediyorum. Yani yeni yıla girdiğimizde bir Ocak olduğunda inisiyatif tamamen İYİ Parti'de ve Meral Hanım'da olacaktır, unutmayın. Çünkü ibre yukarıya sürekli çalışıyorlar, geziyorlar, halka dertlerini anlatıyorlar. Ee, yani, yani Tayyip Erdoğan düşsün modunda değil, biz halka hizmet edeceğiz moduna doğru geçiyorlar. Ben size söyleyeyim, bir iki tane ekonomik proje açıkladığında İYİ Parti elle tutulur.
Arayı açar, e, onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani şu anda bugünkü açıklamalar, işte Meral Akşener'in Tayyip Erdoğan bizden önce gidip dilekçe verecektir parlamenter sistemle ilgili dediğini gördüm demin. Çok doğru söylemiş aslında. Yani aynen dediği gibi olacaktır. Bütün şartlar değişecektir ve bir şey daha bekliyorum ben. Bunu not olarak düşün arkadaşlar. AK Parti'deki zayıflama netleştikçe, emin oldukça yargıdan, askerden, AK Parti'nin içinden, milletvekillerinden mırıldanmalar başlayacaktır. Yani mırıldanma olarak algılamayın. Küçük küçük hamleler gelmeye başlayacaktır. Bu da doğal olarak AK Parti'yi yıpratır arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.